Tuttu beni öptü ya. Bir tane suratının ortasına çaktım.
Aşığım lan ben sana.
Bir şey yok değil mi?
Ömer'e hiç söylemeden aldırmak da bana ne bileyim.
Benim başka bir alternatifim yok Meri.
Kızılcık Şerbeti seksen altıncı bölüm fragman analizine hoş geldiniz. Harika bir bölüm izledik. Videomuza geçmeden önce Nursema ile İlhami Hoca aşkı başlasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Sizin en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlarda bizle mutlaka paylaşın. Hadi şimdi biraz analiz yapalım. Nursema ile Firaz arasındaki yaşanan olayda Nursema'nın tepkisi yerinde, fakat Firaz için üzüldüm, yanlış yolu seçti. Sonunda açıldı. Fakat yediği tokat canını yaktı. Evi terk eden Nursema, İlhami Hoca'ya gitti, ondan yardım istedi. Oradaki tahminin İlhami Hoca'nın onu yalnız bırakmaması yönünde. Tabi hemen alıp evlenmez ama illa ona yardım edecek. İlhami Hoca ile evleneceğini düşünüyorum. Tabi dizi sürprizlere gebe. Pembe hayatta değişmez. Eski eve giden Nursema'nın sürpriz konuğu var. İlhami Hoca yanına gitti. Bence onlar evlenecek. Çünkü Pembe'nin istediği biri olmaması gerekiyor. Sizce Nursema Firaz ile mi yoksa İlhami Hoca ile mi olacak? Sizin düşünceleriniz nedir? Gebe demişken Kıvılcım hamile, bebeği aldırmak istiyor. Bu durum Ömer ile aralarını açacak ama kesin aldıracak veya düşük yapacaktır. Ömer illa öğrenecek ve çocuğu isteyecek. Kıvılcım Ömer'e sormadan aldırırsa araları bozulur. Ömer'e söylerse de çocuğu ister. Yine Kıvılcım'la araları bozulur. Sanırım gelecek bölüm çok sürprizlere gebe olacak. Fatih Doğa'yı takip ettiriyor. Bu ailede kimse değişmez. Tek sevdiğim Nursema, ona da yazık ediyorlar. Fatih'in bu durumunu Doğa illa öğrenecek. Kesin Fatih ağzından kaçıracak. Meri'nin de dediği gibi Doğan sen iflah olmaz bir toksik ilişki bağımlısısın. Ama Doğa yine Fatih'ten vazgeçmeyecek. Doğa kendine yazık ediyor. Bunlar yine evlenir. Benden demesi. Bu arada Sönmez Hanım'ın Alzheimer başlangıcı var demeden geçemeyeceğim. Daha fazla analiz videoları için takip etmeyi unutmayın.